Orkide bakımı, Phalaenopsis. Orkideler genellikle zor sanılsa da doğru koşullar sağlandığında oldukça dayanıklı bitkilerdir. En yaygın ev orkidesi olan Phalaenopsis türü için bu ipuçlarını uygulayabilirsiniz. Işık, doğrudan güneş ışığından kaçının. Dolaylı ve bol aydınlık alanlar idealdir. Doğuya veya kuzeye bakan bir pencere önü iyi bir seçim olabilir. Sulama. Köklerin rengine göre sulama yapabilirsiniz. Gümüşü gri bir renk aldıklarında sulama zamanı gelmiş demektir. Yeşil ve dolgunlarsa su istemiyorlardır. Genellikle haftada bir kez sulamak yeterli olur. Suyu saksıdan akana kadar verin ve saksı tabağında su birikmemesine dikkat edin. Saksıyı su dolu bir kaba daldırıp 15 ila 20 dakika bekletmek de etkili bir yöntemdir. Sıcaklık ve nem. Orkideler nemli ortamları sever. Ev ortamında nemi artırmak için bitkinin etrafına su püskürtebilir veya saksının altına içi su dolu çakıl taşı tabağı koyabilirsiniz. İdeal sıcaklık gündüz 20 ila 25 santigrat derece, gece ise 15 ila 18 santigrat derece civarıdır. Saksı ve toprak, orkideler hava alan köklere sahip oldukları için özel orkide toprağı genellikle ağaç kabuklarından oluşur kullanın. Şeffaf saksılar köklerin ışık alması için önemlidir. Kılıç çiçeği bakımı, Sansevieria trifasciata. Kılıç çiçeği ya da diğer adıyla paşa kılıcı, bakımı en kolay iç mekan bitkilerinden biridir. Işık, çok çeşitli ışık koşullarına uyum sağlayabilir. Doğrudan güneş ışığı alabileceği gibi az ışıklı ortamlarda da yaşayabilir. Ancak en iyi gelişimini parlak ve dolaylı ışıkta gösterir. Sulama, en büyük düşmanı aşırı sulamadır. Toprağının tamamen kuruduğundan emin olduktan sonra sulayın. Kışın sulama miktarını azaltın, ayda bir kez sulamak bile yeterli olabilir. Fazla su kök çürümesine yol açar. Toprak, iyi drenaj sağlayan, kumlu ve havadar toprakları sever. Kaktüs ve sukulent toprağı idealdir. Sıcaklık, geniş bir sıcaklık aralığına toleranslıdır. 15 ila 35 santigrat derece arasında rahatça yaşar. Kauçuk çiçeği bakımı, Ficus elastica. Büyük ve parlak yapraklarıyla evlere şıklık katan kauçuk çiçeği de popüler bir bitkidir. Işık, parlak, dolaylı ışığı tercih eder. Doğrudan öğle güneşi yapraklarına zarar verebilir. Işık yetersiz olursa yaprakları dökülebilir. Sulama. Toprağının üst kısmı kuruduğunda sulama yapın. Aşırı sulamaktan kaçının. Kış aylarında daha az sulama gerektirir. Sulama sonrası saksı tabağında su kalmadığından emin olun. Nem ve sıcaklık. Ilıman sıcaklıkları sever. İdeal olarak 15 ila 25 santigrat derece arasıdır. Nemli ortamları sevdiği için yapraklarını ara sıra nemli bir bezle silebilirsiniz. Bu aynı zamanda yapraklarının parlaklığını artırır ve tozlanmayı önler. Toprak. İyi drenaj sağlayan, zengin ve gevşek bir toprak karışımı tercih edin. Genel olarak tüm bitkiler için düzenli olarak yaprakları tozdan arındırmak ve büyüme dönemlerinde sıvı bitki besini vermek gelişimlerine yardımcı olacaktır. Her bitkinin bireysel ihtiyaçlarının değişebileceğini unutmayın ve bitkinizin tepkilerini gözlemleyerek bakım rutininizi ayarlayın.
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.